Herkese merhaba. Bir önceki bölümde şasemizin büyük bir kısmını toplamıştık. Şimdi ise sırada süspansiyonları toplamak. 4 adet süspansiyon toplamamız lazım. Bu iş için kullanacağımız bazı aletler var. Bu aletlere sahip olursanız süspansiyonu daha doğru ve daha kolay bir şekilde toplayabilirsiniz. Bunlardan ilki bir şaft pensesi. Süspansiyon şaftını çizmeden tutmak için bu penseyi kullanmak önemli. Tabii eğer bu pensenizden yoksa başka yöntemler de var. Kitapçıkta bunun detaylarını belirtmiş zaten. Bir diğer kullanacağımız alet ise bir vakum pompası. Süspansiyon yağının içindeki, silikon yağının içindeki fazladan havayı almak için bir vakum pompası kullanıyoruz. Bu da opsiyon bir şey aslında ama olursa iyi olur. Yağ olarak da standart setup'ta, default setup'ta tavsiye edilen 450 CST silikon yağ kullanacağız. Tabi ileride bunu değiştirebiliriz de. Ben genelde on-road araçlarıma 500 ile 550 CST civarı yağ kullanıyorum. Tabi ön çeker bir şasede nasıl olacağından emin değilim. O yüzden ben de standart ayarı kullanacağım. Hemen süspansiyon paketimizi açalım ve toplamaya başlayalım. Süspansiyon toplamak uzun sürecek bir iş. Bu yüzden ben size sadece bir tanesinin nasıl toplandığını göstereceğim. Diğer kısımları hızlandırarak anlatacağım. Şasemizin genel detayları siyah olsa da süspansiyonlar turuncu. Bunun sebebi bence Xray yeni bir süspansiyon üretmek istememiş ve 2018 ve 2019'daki süspansiyonları hazır ellerinde varken kutuya koymuşlar diye düşünüyorum. Tabii bu benim kişisel görüşüm, emin değilim. Keşke bunlar da siyah olsaymış. Bildiğim kadarıyla bunların da siyah olanlarını opsiyon olarak satıyorlar. Ama kutudan turuncu süspansiyonlar çıkıyor. Ayrıca kutunun içinden bu pistonları görüyoruz. Bu pistonların her birinin üstünde farklı delikler var. Şu anda belki üzerindeki çok detayları göremiyorsunuzdur ama örneğin 4 delik 1.0, 4 delik 1.1, 4 delik 1.2 ya da 3 delik 1.1 gibi değerler var bu pistonların üzerinde. Bunlarla yağın bu pistonlardan nasıl geçeceğini ayarlıyoruz. Biraz detaylı bir ayar olsa da pek çok kişi bu ayarlarla pek uğraşmıyor ve genelde 1.1 4 delik olanlar takılıyor. Bunun yerine sadece süspansiyon yağı değiştirilerek süspansiyon ayarı yapılmış oluyor. Ama tabii eğer isterseniz bu delik çaplarını ve delik sayısını değiştirerek siz de kendinize uygun bir ayar yapabilirsiniz. Şimdi sadece bir tane süspansiyonu ayırayım.
Süspansiyon toplamak için kullanacağımız ekipmanlar aslında bu kadar. Yaklaşık 10-15 parça arasında parça olabilir. Süspansiyon tipine göre değişebilir. Bizim önümüzdeki parçalar böyle. İlk olarak şaftımızı toplamamız gerekiyor. Şaftı toplamak için alt tarafına ufak bir sekman yerleştiriyorum. Piston halkasını bu sekman yerinde tutacak. Tabii bu sekmanlar çok ufak olduğu için takarken dikkatli olmanız lazım. Bir yerlere fırlayıp kaybolabilirler. İlk sekmanı yerleştirdikten sonra üzerinde delikler olan pistonumuzu takıyoruz. Bunu da yerine sabitlemek için üstüne bir sekman daha yerleştiriyoruz. Güzelce sabitledikten sonra pistonumuz hazır. Şimdi bunu bir kenara ayırıp yağ haznemizi toplamamız gerekiyor. Yağ haznesinin altına bir adet silikon o-ring yerleştirmeliyiz. Bu o-ringi yerleştirdikten sonra üzerine birkaç damla yağ damlatıyorum. Bu sayede bulunduğu yuvayı sıkıca saracak. Daha sonra alt tarafa yerleştirilen ufak bir pulu yerleştirip alt bölümü kapatıyorum. Buraya kapatırken diş atlamamasına dikkat etmelisiniz. Diş atlarsa zarar verebilir. Çünkü buradaki alüminyumlar oldukça ince ve narinler. Pistonumuzu da yerine yerleştirdiğimiz zaman süspansiyonumuz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi alt tarafına bir adet rodent yerleştirmem gerekiyor. Ve işte şaft pensesini kullanacağımız kısım da burası. Şaftımızı şaft pensesi vasıtasıyla tutarak bu pistonun çizilmesinin önüne geçiyoruz. Çünkü bu piston çizilirse içindeki o-ring'e zarar verir ve yağ kaçaklarına sebep olur. Bu yüzden şaft pensesiyle tutup alttaki rodenti yerine takıyorum. Bu alt bölümü takarken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Kesinlikle çok fazla sıkmamalıyız. Yani dışarıda yaklaşık 1 milim kadar diş kalmalı. Yoksa bu şaft sonuna kadar sıkıldığında şu deliğin o tarafa çıkar ve buradaki şu top başlı parçayı sıkıştırır. Bu da süspansiyonun sıkışık çalışmasına sebep olur. Bu yüzden bu parçayı dibine kadar sıkmıyoruz ve biraz pay bırakıyoruz.
Ardından yükseklik ayarını yaptığımız halkayı yerine takabiliriz. Bunu son aşamada da takabilirsiniz. Hatta ben bunu sonraya bırakayım. Şimdi artık süspansiyonumuza yağ koymalıyız. Süspansiyon pompasını alıyorum ama bendeki hazneye sığmadı. Şu ters tarafına koyalım. Evet. Şimdi ben zaten burada bir vakum pompası kullanacağım için yağı nasıl doldurduğumun pek bir önemi yok. Bu yüzden ağzına kadar yağ dolduruyorum. Pistonu biraz yukarı aşağı hareket ettiriyorum ki yağ iyice dibe kadar insin. Şu anda hava kabarcığı kalmasının bizim için hiçbir önemi yok. Bu arada süspansiyonların değişmediğini söylemiştim ama sanki şu yağ haznesi bölümü biraz daha farklı gibi geldi bana. Tam olarak emin değilim. Hala aynı süspansiyonlar mı kullanıyorlar, değişti mi, farklı mı diye. Bana aynı gibi gözüktü ama sadece şu yağ haznesi biraz daha farklı gibi geldi şu anda. Pistonu hareket ettirdik. Biraz daha yağ ekleyip havasını alıyorum. Kameradan görünüyor mu emin değilim ama belki şurada hava kabarcıklarını görürsünüz. Yaklaşık 5 dakika bunu beklemeye bırakıyorum. Yaklaşık 5 dakika oldu ve süspansiyonumuzun içinde hiç hava kalmadı. Yağın içindeki hava tamamen dışarı atıldı. Şimdi hazneye hava veriyorum ve kapağı açıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir hava kabarcığı gözükmüyor. İşin asıl zor kısmı bu süspansiyonu doğru bir şekilde kapatabilmek. On-road araçlarda biz genellikle sıfır rebound isteriz. Sıfır rebound yapmak için de bu pistonu yukarı kadar itmemiz, yani yaklaşık %75 oranında, 4'te 3 oranında içeri girmesi yeterli. Bu sayede sıfır rebound'a yakın bir ayar yakalanabilir. Bu da ne oluyor? Süspansiyonu tamamen topladıktan sonra pistonu ileri ittiğimizde, yukarı ittiğimizde tekrar geri çıkmamasını sağlıyor. Biz de zaten bunu istiyoruz. Şimdi pistonu yukarı doğru itiyorum ve elime bu membranı alıyorum. Lastik membranı alıyorum. Bunu pistonun üzerine kapatırken hafif çapraz bir şekilde kapatmamız gerekiyor.
Bunu da şöyle yukarıdan göstermem biraz zor olacak ama şöyle yaparsak, evet. Membranı hafif çapraz bir şekilde süspansiyonun üzerine bırakıyorum. Üzerine oturduktan sonra maket bıçağımın arkasıyla çapraz bir şekilde bastırıyorum ve hafifçe çeviriyorum. Bu sayede dışarıya aslında fazlalık yağı ve içinde kalmasını istemediğimiz havayı atıyor. İyice yerine oturdu. Şimdi artık üst kapağı kapatabilirim. Önce bir ters çevirip dişini oturtuyorum. Sonra da tamamen sıkıyorum. İyice kapattıktan sonra artık süspansiyonumuz hazır. İleri ittiğimiz zaman çok az dışarı çıkıyor. Bu da ilk toplandığı zaman normal. Zaten %75 rebound yapmıştım. Hani iyice %100 olsun demedim. Çünkü biraz sürdükten sonra bu zaten sıfırlanacak. Aynı zamanda hiçbir ses de duyulmuyor. Yani içeride hava kalmamış. Süspansiyonumuz pürüzsüz bir şekilde çalışıyor. Bunu tabii böyle tepeden bakış açısıyla anlatmam biraz zor oldu. Eğer hani bu konuda şüpheleriniz kaldıysa, nasıl olduğunu tam anlayamadıysanız daha önce yayınladığım yarım saatlik on-road araba ayarlama videoma bakabilirsiniz. Orada bu işi çok daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi buradaki amaç sadece T4F 2021'i toplamak ve bir tane süspansiyon da böyle toplanıyor. Yükseklik ayar halkamızı taktım. Ardından yayımı takıyorum. Ve yayı yerinde sabitleyecek alt parçayı yerine taktıktan sonra artık süspansiyonumuz arabaya takılmaya hazır. Şimdi ben geri kalan süspansiyonları toplayacağım. Daha sonra şasemize monte edeceğiz bunları.
Süspansiyonlarımızı topladık. Artık yapılması gereken tek şey süspansiyonları araca monte etmek ve kep kulelerini takmak. Aynı zamanda ön tamponu da takacağız. Bunu yapmadan önce son paketimizi açıyorum. Son paketimizin içinde süspansiyonları monte etmemiz için gereken vidalar ve pullar yer alıyor. Aynı zamanda servo mount da yer alıyor. Henüz servomuzu takacağımız yuva hazır değil. Bu aşamada onu da hazırlayacağız. Burada kep kulelerimiz var. Kep kulelerini en sona bırakıyorum. Burada ekstradan 30 gramlık bir ağırlık var ön tarafa koymak için. Çünkü ön çeker şaselerde ön tarafın biraz daha ağır olması gerekiyor. Tabii bunun ne gibi bir etkiye sahip olduğunu henüz ben de bilmiyorum. İsterseniz ilk olarak servo mount'u bir toplayalım ve şasemize yerleştirelim. Ben henüz araca servo takmayacağım. Elektronik montajını daha sonraya bıraktım. Bu yüzden şimdi servo mount'unu boş olarak toplamak istiyorum ki masada bize ayak bağı olmasın. Basit bir şekilde 3 adet vidayla üst karbon bölüm ve servonun oturacağı bölümler toplanabiliyor. Şu alüminyum parçayı da buraya vidalarsak işlem tamam. Gördüğünüz gibi servo yuvamız hazır. Servonun buna nasıl oturacağını da aslında hemen gösterebilirim. Bu şasede kullanmayacağım bu servoyu ama şu anda kolay da bu vardı. Servo montumuz şaseye bu şekilde monte ediliyor. Ve servomuz da şu şekilde oturacak. Tabii bunun üstüne vidalar takılı olduğu için bunu da gösteremedim. Şöyle yapalım.
Evet, servomuz yuvaya bu şekilde oturacak ve şaseye monte edilecek. Bu sayede çıkarması da oldukça kolay. Çünkü alt taraftan sadece 2 adet vida tutuyor bunu. Hemen bunu da şasemize yerleştirelim. Şimdi süspansiyonlarımızı takabiliriz. Süspansiyonları takarken kullanacağımız bazı pullar var. Bu pullar da plastik. İlk olarak onları şöyle bir hemen toplayayım. Ön üst tarafa 4 milimlik pul kullanacağım. Çünkü standart setup'ta böyle tavsiye edilmiş. İlk olarak süspansiyonu tutacak olan vidayı yerleştiriyorum. Ardından 4 milimlik pulları yerleştiriyorum. Ve top başlı vidayı ekliyorum. Ardından alt tarafa da 1 milim pul yerleştiriyorum. Ve yine top başlı vidamı sıkıştırıyorum. Ve şimdi süspansiyonumu yerine takabilirim. Süspansiyonları da yerine yerleştirdiğimize göre artık kep kulelerini takabiliriz. Ve ön tamponu da takmamız gerekiyor bu aşamada. Ön tamponun alt plakasını yerleştiriyorum ve sabit tutması için şu ufak parçaları yerleştiriyorum. Vidalar bu parçalara sabitlenecek. Şimdilik bir tanesini tutturdum. Buraya 30 gramlık bir ağırlık ekleyeceğiz. Bunun nasıl monte edildiğini şimdi görmem gerekiyor. Evet, şasenin alt tarafında bu ağırlık için 2 adet vida deliğine yer verilmiş. Bu ağırlığı da buraya vidalayacağım.
Şimdi ön kep kulelerini yerine takabilirim. Bu kuleler kutudan çıktığı haliyle çok uzun. Bunları daha sonra kepimize göre kısaltmak gerekecek. Hemen onları da şöyle vidalayalım. Ve tamponu da yerine takmamız gerekiyor. Tamponun şu alt tarafındaki deliklerin ne olduğunu ilk başta anlamamıştım. Ama şu anda daha rahat gözükebiliyor. Kulelerin alt tarafının biraz daha geniş olduğunu görüyorsunuz. Buradaki havşa gibi duran bölüm sayesinde de bu tampon yerine tam olarak oturuyor ve sağa sola hiçbir yere hareket etmiyor. Sıkı bir şekilde yerine oturabiliyor. Ayrıca buraya ağırlık koymak için de o bölümü de kesmişler. Tahmin ediyorum ki bu süngeri biraz daha keserek daha çok ağırlık ekleyebiliriz buraya, eğer ihtiyaç duyarsak. Ardından kuleleri yerine sabitleyecek üst bölümü de takıyorum. Şimdi tam bu aşamada aslında Xray ile ilgili bir sorun hemen, yani Xray ile ilgili de demem doğru değil aslında ama 2020 yılı ve sonraki modellerinde bu tamponun destek parçasını kutudan çıkardılar. Yani artık bunu vermiyorlar. Hemen bunu da şöyle göstereyim. Normalde 2019 ve önceki modellerde tamponun bu bölümüne bir destek parçası konurdu ve bu parça şuradaki bulkheadlere değerdi. Bu sayede önden gelen darbelerde bunun oraya doğru esnemesini engellerdi. Şimdi bu neden bir sorun? Eğer burada herhangi bir destek parçası olmazsa ve önden çok sert bir darbe alırsanız alt şase kırılıyor. Ki bunun başına gelen kişiler de oldu Türkiye'de. 2020 T4 2020'yi kullanırken büyük ihtimal benzer bir sorun bunda da olacaktır. Fakat ne yazık ki Xray bu parçayı opsiyon olarak satıyor. Bunu kutunun içinde vermiyor. Ben de bunu daha sonra 3D yazıcıyla basacağım ve buraya ekleyeceğim. Ama eğer bu şaseyi almayı düşünüyorsanız bu bölüme opsiyon bir parça almayı göz önünde bulundurun. Ayrıca T4F 2021'in şöyle bir özelliği daha var. Arka kep kuleleri öndekiler gibi dikey değil. Yani şöyle duracak. Arkaya doğru uzunlamasına bir şekilde duruyor. Bu da kepi arkadan desteklemek için. Fakat bunun da şöyle bir kötü yanı olabilir. Açıkçası bundan emin değilim. Arkadan bir darbe aldığı zaman araç bu kule kırılabilir gibi geliyor bana. Ama tabii ki de bunu da deneyeceğiz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi T4F 2021'imizi topladık. Pil yuvalarını da yerleştirdim. Bu pil yuvası bantla tutturmak için tasarlanmış bir pil yuvası. Yani pilinizi pil bandıyla daha sonra sökülebilen ve sağlam bir şekilde tutan pil bandıyla sabitleniyor. Ayrıca bu aracın özelliği short lipo ile kullanabilmesi. Yani şasede uzun lipo, standart lipo kullanmak için herhangi bir yuva bulunmuyor. Bu şaseyi aldığınızda short lipo ile kullanmanız lazım. Zaten aracın tasarımı da sürüşü de bunu gerektiriyor. Bu yüzden bu bir sorun değil. Sadece şasenin yapısıyla ilgili bir durum. Şimdi aracımızı bitirdik. Bundan sonraki aşama artık elektronikleri toplamak. Elektronikleri şaseye monte etmek. Fakat bu aşamada şaseyi biraz yorumlamak istiyorum. Aslında araç bize bildiğimiz Xray kalitesini sunuyor. Bunu bilmeyenler için de çok yüksek bir kalite sunduğunu söyleyebilirim. Parça birleşimleri mükemmel diyecek kadar iyi. Üretim kalitesi de gayet iyi duruyor. Kullanılan bazı parçalar eski araçlarda kullanılan parçalar. Örneğin hub'lar yıllardır aynı. Tabii bu bir sorun değil mi? Hayır, sorun değil. Sonuçta düzgün çalıştıktan sonra gayet güzel. Bu aracın yedeklerini bulmak da bu sayede oldukça kolaylaşıyor. T4 2020'ye çok benzemesi sayesinde yine birçok yedek parçası ortak ve kolay bir şekilde bulunabiliyor. Üretim kalitesi gayet başarılı. Performansına tabii ki daha sonradan değineceğiz. Bu şaseyi toplamak aslında göründüğünden daha kolay. Hani toplaması çok zor olmayan araçlardan bir tanesi. Eğer siz de böyle bir araç toplamak istiyorsanız çok da endişe etmeyin. Çok zor değil aslında. Toplaması daha zor araçlar da var. Bu onlar için de ortalama bir seviyede diyebilirim. Umarım bu video serisi hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu şase sizce nasıl? Alınabilir mi? Almak ister misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunları da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.